Biri tutması lazım bunu.
Tutayım mı?
Gel.
Kamerayı şöyle şöyle koyalım. Nereye tutayım?
Şu üstteki demiri tut, aşağı salma ama. Bırak bakayım.
Devam edelim.
Çek bakayım.
Çektim böyle.
Taşı patlatıyorsun ya bunu.
Kamera arkası.
Bu kafanı yaracak şimdi.
Hem yemek yiyeceğim.
Çıkarttım. Be. Evet arkadaşlar, kapıların boylarını kısaltıyoruz. Biz buraya asansörlü yatak yapacağız. Asansörlü yatağı engellemesin diye şu kolları aşağı çektik. Yatağı etkilemesin diye. Onu yapıyorum. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Mahvetti beni. Gerçekten çok yorucu. Hem kapıyı ayarlamak hem kaynak yapmak. Gözlerim ağrıyor artık. Hem kapı işlerine kaynak yaptım hem bunları kesip kaynatıyorum. Bayağı yordu. Ondan sonra şeyleri yaptık. Yukarı yaptık şunları. Söylemiştim, MP1'in sistemi vardı. Onları yaptık. Depolarımızı yerleştirdik yerlerine. Hepsinin deliklerine geldik. Biraz sonra pis suyu da dolduracağız. Kontrol edeceğiz. Oluyor mu olmuyor mu? Göreceğiz hep birlikte. Onu da çekeceğiz birazdan. Şu kapıyı bitirmem lazım. Hava kararmadan. Daha buranın kaynağı var. Şurayı bir daha üstünden geçmem gerekiyor. Bu taraf bitti. Bu tarafa bakabilirsiniz. Bu şekilde küçülttük. Eskisinden daha iyi oldu. Keşke böyle yapsalarmış bunları. Kapıyı iptal etmeyeceğim. Sadece bu şekilde yapacağım. Burayı bagaj olarak falan kullanabiliriz. O yüzden bu şekilde yaptım. Normalde iptal edecektik ama vazgeçtik yine. Çünkü o projeci çok uzaktaydı. Benim projecim hem daha ucuza yapıyor projeyi hem de üzmüyor beni. İstediğim zaman istediğim zaman arıyorum. Öbür projeciyi aradım, bana diyor 300 lira yatırın diyor. 300 liradan sonra danışabilirsiniz diyor. Ne kadar paracı olmuş insanlar ya. Bu şekilde. Dediğim gibi bu hafta hiçbir şey almadım. Dolardan dolayı. Düşsün öyle alacağım. Şu an 8,5 lira galiba dolar. Öyle tahmin ediyorum. 8-8,5 arası gidip geliyor sürekli. Birazdan tekrar görüşürüz.
Gözlerim gitti ya. Gözlerim, saçım yandı ya. <laughs> Merhaba dostlar. Biraz geç vakite kaldık. Kapılarımız bu şekilde oldu. Yani şuradan söküp aşağıya indirdik. Buraya. Bu şekilde. Bu demir açılmasın diye kapıyı kapattım. Şu an açılmasın diye kilit sistemim gibi bir şey yani. Anahtarlar şu an iptal. Tekrar anahtarlar takılınca o da iptal olacak. Burası böyle oldu. Artık bize engel değil bu kapı. Bu haftayı böyle bitireceğiz. Şunlar da MP1 ile yapıştırdığımız teras için hazırlık. Teras yapmayacağız ama şimdilik burada tente olacak. Bu şekilde yaptık. Su depolarımızın yerlerini tespit ettik. Yaptık. Burası mutfağın gideri. MP1'in plastik olanını kapağı kapattık. Sızdırmazlığını kontrol ettik. Bunu henüz kapatmadık çünkü burada işimiz var. Çünkü buranın altını yaptıktan sonra şöyle delme işlemini yaptık. Bunu sabitleyeceğiz sonra. Ama buranın üstü kapandıktan sonra.
Bu şeyler uca kadar geliyor. İki tanesini takamadık. Zamanımız yetmedi. Buraya kadar yapılacak. Bugün bir de motoru yıkadık. Komple gözükmüyor şu an ama buradan kapağı açmam gerekiyor. Açamayacağım şu an. Gerçekten çok yorgunum. <clears throat> Bugün yaptıklarımız bu kadar. Yani bu hafta yaptıklarımız bu kadar. Ben bu hafta yasağın tekrar geleceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle gelecek. Duyumlarım o yönde. Tekrar 2 gün çalışmaya başlayacağız. Önümüzdeki hafta yapacaklarımızdan bahsetmeyeyim. Sürpriz olsun. Yani sürprizlik bir şey yok aslında ama yani şunları falan kapatacağız, sökeceğiz. Söktük biraz ama şunlar söküldü zaten. 3 tane vida tutuyor burayı. Söktük, buraya kapatacağız. Üstte herhangi bir çıkıntı yapmasını istemiyorum. Şu deliğin sebebi bunun hava alması gerekiyor arkadaşlar. Ya bunun değil, sadece hepsinin hava alması gerekiyor ama diğerleri koku yapmaz. Bu koku yapar. Bunu buradan bir boruyla şunun yanından arada kalacak şekilde tavana çıkartacağız. Tavanda onun sızdırmazlığını yapacağız. Yani tavanı deleceğiz. Burada tekrar bir tavanı deleceğiz. Havalandırma için, tuvalet havalandırması için. Buraya da bir delik deleceğiz. Burası da aspiratör için. Davlumbaz aspiratör için kullanacağız. Buraya bir genişletme yapacağız. Bu haftalık bu kadar. Çok yorgunum gerçekten. Bu kapı beni çok yordu. Böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Yani gerçekten yoruyor insanı. Bir de yeğenim geliyordu biliyorsunuz. Onun biraz işleri var, gelemiyor. Geldi ama çok fazla duramadı bu hafta. Kaan yardım etti, kara çocuğumuz. Kaan'ımız yardım etti birazcık. Sağ olsun. Taner geldi. Sağ olsun, o da çok fazla duramadı ama işleri vardı onun da. Önümüzdeki hafta da olmayacak büyük ihtimalle Taner'imiz. Ondan sonra hep yanımızda olur inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar like atın.
Ne yapsınlar?
Like atın ve abone olun.
Teşekkür ederiz.
Hadi bay bay.